Bugün sizlerle kısa bir film çekeceğiz. O zaman yerinizi alın, başlıyoruz. Aa komşum, hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? İyiyim. Hadi gel. Tamam. Bebeğin nerede? Burada. İçeride babasıyla oturuyor. Tamam, ben bir onu göreyim. Gel şurada. Tamam. Oh. Oo,
Oturdum geldim.
Oo, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben bir bebeğe bakacaktım. Ha tabii burada. Alın. Tamam. Biz bir geliyoruz, tamam. Seni geberteceğim çocuk. Ne yapıyorsun sen? Git buradan, seni döveceğim. Git çocuk, git git git. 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 <laughs> Ne oldu? Ne yapıyorsun sen çocuğa? Ne yapıyorsun? Ben bir şey yapmadım ya. Hiçbir şey yapmadım. Onunla konuşuyordum. Seviyordum sadece. O şimdi bana ne olduğunu anlatacak. Anlat bakalım. Arkadaşlar küçük bir sıkıntı yaşadık. Kusura bakma. Ne olduğunu anlayacağız şimdi. Soracağım ben ona, soracağım. Her şeyi soracağım. Bekle. Ne oldu? Ne oldu? Deniz, ne oldu? Bak. Bu kadın ne yapmış biliyor musun? Ne yapmış? Çocuğumuzu dövmüş. Bir şey oldu mu? Hale, bir şey oldu mu? Ne yaparsın? Bunu nasıl çocuğa yaparsın? Git buradan, seni istemiyoruz. Ama unuttunuz mu? Sözleşmede 3 hafta burada kalacak yazıyordu. Uf. Seni hiç sevmiyorum. Dur. Of. Neyse, ben haber izleyeceğim. Bir daha çocuğuma bir şey yaptığını görürsem seni bu evden kovarım, polislere şikayet ederim. Şimdilik affediyorum. Ben bir şey yapmadım ki, o daha küçük bir şey bilmiyor. Sen gör.
Of. Hadi bakalım oturalım. Bu arada o kadın nerede? O oturuyordur bir yerde. Tamam. Haberlere bak ne yazıyor. Hem de o kadın. Ne? Gece insanları mı öldürüyormuş? Bu evden taşınıyoruz.
Şok şok şok. <clears throat> Bir tane kadın gizlice birilerinin evine gidip çocukları öldürüyor.
Hemen bu evden gidiyoruz. Gelin. Gidiyoruz. Kıyafetlerinizi alın. Tamam. Hemen çanta hazırlıyorum. Tamam. Anne ben korkuyorum. Kızım hiç korkma. Hiçbir şey olmayacak. Biz seni koruyacağız. Tamam anne. Ne? Oluyorum. Of, cidden bu kadın çok kötü oldu. Of. Hadi. Gidelim o zaman. Tamam hadi. Oh, geldik işte burası. <clears throat> Tamam, burası çok güzel. Burada hiçbir şey olmaz. Evet ama çadır bulmamız lazım. Ben gidip insanlardan isterim. Belki biri bir yardımları olur. Tamam. Pardon, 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 bakar mısınız? Tabii, ne oldu? Bizim o kadın var ya hani, belki haberlerde görmüşsünüzdür. Ha evet, gece insanları öldüren. Evet, o bizim evimize geldi. Lütfen bize yardımcı olur musunuz? Belki bir çadır. Tabii ki de yardımcı olurum. Gelin, istediğiniz kadar çadır alın. Tamam, bunu alabilir miyiz? Tabii tabii alın. Ben zaten çok kullanmıyorum. Dışarıda yatıyorum. Tamam, çok teşekkürler. İsterseniz gelip yemek de alabilirsiniz. Yok, şu anlık ihtiyaçlarımız var. Tamam. Getirdim. Oh, bu çok güzel oldu. Ama anne bu bizim anne ama bu bizim için çok küçük. Aslında doğru söylüyor. Gidip bunu geri verelim. Tamam. Ben gidip diğer kişilerden isteyeyim. Peki. Peki.
Pardon, bakar mısınız? Evet. Ne oldu? Bizim evimize mor saçlı bir kadın geldi de. Belki haberlerde duymuşsunuzdur. Evet, duydum. Sizin evinize mi geldi? Evet, bizim evimize geldi. Lütfen bize bir çadır verebilir misiniz? Tabii tabii. Tamam. Şöyle şurada bir çadır olacaktı. Zaten ben arabada kalıyorum. Siz istediğiniz kadar alın. Aa, tamam. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Bir şey değil. İşte bakın, bu daha büyük ve bizim sığabileceğimiz bir çadır. Evet anne, bu çadır çok güzel. <laughs> Tamam. Neyse biz yavaştan uyuyalım isterseniz. Tamam. Hadi bakalım. Sabah olur. Anne. Efendim kızım. Çok güzel uyudum. Biz hep burada kayayım. Olmaz kızım, o kadın evimizden çıkar çıkmaz gideceğiz. Ama anne ya. Kızım itiraz istemiyorum. O kadın sana ne yaptığını biliyorsun. Evet. Neyse. Deniz efendim. Bir gidip kadınla konuşsan mı? Tamam, ben de tam onu diyecektim. Peki sen git, biz burada bekleyeceğiz. Tamam. Ben gidiyorum. Tık tık tık. Kim o? Evin sahibi. Gelin gelin buyurun, ne oldu? Evimi almaya geldim. Çık bu evden yoksa seni polislere şikayet edeceğim. Ama Deniz Bey bak, bu evde beraber yaşayalım. Ben çocuğunuz Hale'ye de çok iyi bakarım. Olmaz, gideceğiz. Gideceksin. Pardon. Peki be. Ne yapıyorsanız yapın. Eve yapacağım şeyleri yaptım zaten. Ne yaptın eve söyle. Evi gezerken görürsünüz. Kadınla ne yapacağım ben ya? Neyse bir Havva'yı arayayım, belki gelir. Telefonum nerede ya? <clears throat> Telefonum yok. Of. Kadın bu tık. Kadını cidden hiç sevmedim. Neyse şuraya bıraktığım gizli bir yer vardı. Oradan arayayım.
Of. Of of of. Nerede ya bu telefona? Şuradan konuşabiliyordum. Alo. Beni duyuyor musunuz? Ne oldu? Kadın var ya. Aha. Eve gizemli şeyler koymuş. Şu an evimizden gitti. İsterseniz siz de gelin. He tamam tamam hemen geliyoruz. Hadi görüşürüz görüşürüz. Of cidden. Gelirler ama şimdi. Tık tık tık. Heh, geldiniz mi? Geldik geldik. Ne koymuş ki eve? Gelin görürsün. Hadi gelin gelin. Tamam. Bakalım neler koymuş. Bakalım. Kızım ne yapıyorsun? İyiyim baba. Çok eğlendim annemle. Annem bana abur cubur verdi. Öyle mi? Of, buralarda da bir şey yok ki. Yastıkların arkasında falan. Kedide de bir şey yok. Paşa zaten buradaydı. Aa, bir dakika ya. Burada ne var? <gasps> Bu ne? Ses kaydedici. Bizim sesimizi duymak için yapmış. Of, bunu nasıl yapar? Ah. Kıracağım. Çat. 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 Of.
Çatla patlat.
Uf. Uf, cidden bu kadın. Yok. Kır kır kır. Uf. Yok. Uf. Ne yapacağız şimdi? Her şey söylediğimiz her şeyi duydu. Buldum. Daha kırılmadı değil mi? Daha kırılmadı değil mi? Evet kırılmadı. Bu konuşmaları kime götüreceğiz biliyor musun? Kime? Polislere. Çok mantıklı. Hadi gidelim. Polis bey, polis bey. Buyurun, ne oldu? Bir belki duymuşsunuzdur, bir kadın var mor saçlı. Ha, evet evet duydum. Ha, evet evet duydum. Ne oldu ki? O kadın bizim evimize geldi. Evimize ses kaydedici koymuş. Ve cidden bizi öldürmek üzere. Şu sesleri dinleyin.
Ha ha ha, ben size ne yapacağımı biliyorum. Gece hepiniz uyurken evinize gelip sizi öldüreceğim. Hiç kimse de bunun varlığında olmayacak. Çünkü o ev varlığında bile olmayacak. Aa, bunlar ne sesler? Nerede o şu anda o kadın? Şu anda o kadın büyük ihtimalle şirketinde. Tamam. Siz burada bekleyin. Ben gidip hemen bulacağım. Çok teşekkürler. Buna çok ihtiyacımız vardı. Ne demek, benim görevim bu. Daha nasıl plan yapabilirim? Of, nasıl plan yapabilirim? Gece zaten gidip öldüreceğim. Neyse. 3. Kanun namına tutuklusun. Ne? Sen kimsin be adam? Polisim, sivil polisim ama. Yuh, tutuklusun. Uf. Oo, bakıyorum hapse girme zamanın gelmiş. Ya ben bir şey yapmadım. Yapmadıklarını biliyoruz. Gidiyoruz, gel. Uf, ben bir şey yapmadım diyorum size. Göreceğiz. Gir şuraya. Ömür boyu burada tutuklusun. Burada ömür boyu oturacaksın. Deniz Bey ve Havva Hanım. Lütfen buraya gelin. Tabii ki de geliyoruz. Tutuklandın mı şimdi? Ne olduğunu gördün, biz de sana bir şeyler yapabiliyormuşuz. Sizden intikamımı alacağım. Hop otur. Uah! Arkadaşlar evet, bu filmimiz de böyleydi. Cidden bence güzel bir film oldu. Part 2'nin gelmesini istiyorsanız online.
<laughs> Ya hayır, 100 abone bekliyoruz.
Hayır. 20 like bekliyoruz. Cidden Evet.
Bir de abone olarak da
Abone olarak da 5 abone.
40'a, hayır 40'a varmanızı istiyorum.
Hep 40 çok.
Hayır, 40'a varsınlar.
20. 40'a varın.
Varın yani.
Evet. Tamam. Böyle.